Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Beklenen o an geldi arkadaşlar. Tam 38 tane kutu biriktirdik. Yani bakın buradan başladık. 38 kutu. Şöyle gördüğünüz gibi. Bütün görevleri bitirdik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bütün görevler bitti. Şimdi o kutu açılımı gerçekleşecek arkadaşlar. Başlıyoruz. İlk önce kupa yolundan başlayalım. Evet, kupa yolu büyük kutumuzu açıyoruz. Bir şey çıktı mı? Çıkmadı. Altınımızı alalım. Evet, şimdi Brawl Pass'a geçiyoruz arkadaşlar. Evet. İlk büyük kutumuzu açıyoruz. Şöyle hızlı hızlı ve El Primo geldi arkadaşlar. Direkt şak birinci kutudan. Mega kutumuzu açıyoruz. Ve 6 mı 4 yazdı arkadaşlar. Gerçi 5 yazınca da çıkıyor. Büyük kutumuzu açıyoruz. Ve karakter çıkmadı. Savaş kutumuzu açıyoruz. Çıktı mı çıktı mı çıkmadı. Büyük kutumuzda ve Carl geldi. Evet, ikinci karakterimiz Carl geldi. Carl'ımızı da aldık. 10 taşımızı da çekelim şuradan. Büyük kutu açıyoruz. Büyük kutu ve çıkmadı. Savaş kutusu. Evet. Büyük kutu. Tamamdır. 50 liramızı alalım. Büyük kutu açıyoruz. Ve Pam çıktı. Pam çıktı arkadaşlar. Yanımda da arkadaşım Hayra var arkadaşlar. Pam çıkardık. Evet, destansı Pam. Oh. Daha 700 kupa hesap.
Arkadaşlar nasıl çıktı o?
Pam çıktı, evet. Geçelim. Mega kutumuzu açıyoruz. 6 yazdı. Evet. Ne geliyor? Sizce ne geliyor? Rosa. Evet, o kadar da kötü değil. Rosa geldi arkadaşlar. Savaş kutumuzu açıyoruz. Pam çıktı ya. Üçüncü karakterimiz Pam oldu arkadaşlar. Yani 700 kupalık hesapta daha. Hatta bu kutuyu biriktirmeden ilk açsaydım yani. 400 ya da 500 kupalı bir hesapta olacaktı. Pam'e veriyoruz arkadaşlar tabii ki de. Evet, büyük kutularımızı açmaya devam ediyoruz. Çıkmadı. Açtık. Bu büyük kutudan ümitliyim. Hadi büyük kutu.
Dokun dokun yazsın da. Hadi. Ah, çıkmadı. Neyse, bonus kaç tane bonus verdim. Mega kutumuzu açıyoruz. Hadi 6 yazdı. Evet.
Arkadaşlar çok iyi.
Geliyor. Ne geliyor? Evet. Gelecek olan şey. Hadi. Poco geldi. Neyse, zaten geleceği malumdu Poco'nun. Büyük kutumuzu açıyoruz. Ve karakter çıkmadı. Evet, altınımızı aldık. Savaş kutumuzu açtık. Ve bunu da Pem'e veriyoruz. Evet. Büyük kutumuzu açıyoruz. Bir şey çıkmadı. Evet, elmasımızı aldık. Son kaç kutu arkadaşlar bilmiyorum. Yok, bundan da çıkmadı. Evet, savaş kutumuzu açıyoruz. Çıkmadı. Büyük kutu çıkmadı arkadaşlar. Mega kutumuzu açıyoruz. 6 5 yazdı. Evet, savaş kutumuzu açıyoruz. Çıkmadı. Şunu Pem'e, Poco değil ya. Pem'e nerede Pem? Heh, Pem'e yollayalım. Savaş kutumuzu açıyoruz. Çıkmadı. 10 elmasımızı aldık. Hadi mega kutu. 5 yazdı. Savaş kutusu. Hadi. Çıkmadı. Neyse arkadaşlar, yani 5 karakter mi çıkardık? 1, 2, 3, 4, 5 karakter çıkarmışız arkadaşlar valla. Ama Pam nasıl çıktı? Pam kaç level? Kaç level olacak? Şöyle yükselt, yükselt, yükselt. Üf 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 üf. Üf, Pam kaç level? <laughs> 6 level Pam oldu arkadaşlar. Oh. Nasıl çıktı Pam ya? Carl geldi. Seviyelerini yükseltelim. Evet, Rosa'nın seviyelerini yükseltelim. Poco. Barley dursun. El Primo'muz geldi bir de, değil mi? Onu unuttum ben. El Primo'muz geldi. Şeyimiz. Hepsini yükseltelim ya. Vallahi hesap çok iyi oldu. O 140. Ve paramız 1000 lira kalsın da.
Tamamdır. Bulumuzu yükseltiyoruz. Evet. 140 daha verirsek bitiyor. Tamam arkadaşlar, artık yükseltmeyelim. Dükkana gelenlerden yani iyi bir aksesuar falan. Aksesuar seride olması lazım da. İyi bir şey gelirse alırız. 60 elmasımız olmuş. Uf. Şu anda yazık Jesse'yi alabiliriz ama biz yine biriktirelim arkadaşlar. Ama yani Pam inanamadım yani. Daha gördüğünüz gibi arkadaşlar hesap 726 kupa ama bu kasmış olduğumuz kupa sayısı. Yani Brawl bu kaçıncı kutudan çıktı ya? Yani şu kutulardan birinde çıktı herhalde, şuralardan. Değil mi? Aynen. Biz kaçtan, 10'dan başlamıştık. Bayağı ballı hesap oldu abi. Evet. Gördüğünüz gibi. Nasıl Pam diyor ya. 6 level oldu. Kupa kasmadığımız halde yani arkadaşlar. 726 kupa. Yani o galiba 500 ya da 600. Kupalarda çıkması gerek. Biz açmadık, biriktirdik. Ben size demiştim zaten arkadaşlar biriktireceğimi. Şöyle Ayra neler yazmış böyle. Abi Pam Pam. Pam çıktı ya. Pam. Evet arkadaşlar. Videomu burada bitiriyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Tam 38, üsttekileri de sayarsak 39 kutu açtık. 60 elmasımız oldu. Kaç? 2000 liradan fazla paramız geldi. Ve üstüne Pam kaç? 5 karakter ve Pam çıkardık arkadaşlar. İçlerinde Pam var. Gördüğünüz gibi. Şöyle Carl, Pam, Rosa, Poco, El Primo çıkardık. 1, 2, 3, 4, 5 karakter çıkardık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bundan sonraki videolarda Pam kasabilirim arkadaşlar. Yine arkadaşım ayarla Pam kasabiliriz. O videolara bekliyorum. Önceki videolarımı izlemediyseniz onları da izleyin. Ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.